Deli Dolu 4 kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün peçeteyle bardak çekme oyunu oynuyoruz.
Bugün başka challenge'lar da çekeceğiz bu videonun içinde. Diğer challenge'ları da izleyin.
Evet.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Öncelikle kuralımız şu. Böyle peçetelerimizi uzattık. Ucuna da bir neydi adı?
Fincan.
Fincan, bardak.
Bardak, bardak.
Onu koyduk.
İçi su dolu.
İçi su dolu.
Neredeyse ağzına kadar.
Evet. Bunu çekip ya suyu dökülüp ya da şu aralardan koparsa başa geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar çok zor bir oyun bence.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ödülümüz 50 euro.
Evet şöyle.
Şöyle.
Ortaya da koyalım onu.
Tam burada kalsın.
Evet.
İnşallah üzerine su dökülmez.
50 euro ne kadar ediyor, yorumlara yazın arkadaşlar.
1800 lira falan ediyordur yani.
Şimdi başlıyoruz.
Ama bütün challenge'ları kazanana, tamam mı? Sadece bu değil.
Say anne.
Evet.
Bugün yaklaşık 3 oyun oynayacağız.
Evet.
Kim kazanırsa para onun.
Tamam, başlıyoruz.
Tamam mı?
Hadi say anne.
3.
Say.
2, 1, başla.
Sen say.
Dikkatli. Dök, dök, döktün Eymen.
Ben döktüm mü?
Ama kopması lazım.
Sen de döktün. Devam edin. Şimdi Eymen'inkine bakalım. Hadi bakalım.
Hadi. Ay.
Hadi bakalım. <laughs>
Hadi yırtılacak. Vallahi yırtılacak.
Hadi bakalım kim kazanıyor?
Hadi. Vallahi. Hayır. Hayır. Yırtılma. Hayır ya.
Kaybediyorsun. Kaybettin. Kerem.
Kaybetmedim. Başa döndüm.
Ha, başa döndün. Evet evet, pardon.
Ama benimki de yırtıldı işte. O var yani.
Hayır, eğer koptu mu? Ayrılırsa.
Çek bakalım. Devam et. Evet, devam. Başa döndünüz.
Aa, Eymen önceden başlamış.
Şimdi nerede yırtılırsa kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ben yine başladım.
Peçeteyi düzeltip.
Ama çok <laughs> hızlı. Kerem yine kaybediyorsun galiba. Bayağı ıslandı.
Vallahi kaybediyorum.
Ama sana eğer yırtılmazsa
Tamam.
Hayır. Hayır, yırtılacak.
Hadi bakalım. Devam.
Eymen çok sallanıyor. Eymen'e yetiştim.
Hadi.
Geçti.
Hadi.
Eymen'i geçti.
Yırtıldı.
Devam et. Eymen devam et.
Yırtı bozuldu ama.
Bir geri alman lazım.
Hadi. Hadi.
Sanırım Kerem.
Bitti.
Kerem kazandı.
Peçete düştü.
Bu da bitti. Benimki de bitti ama.
Kerem kazandı ama.
Ya hayır cidden.
Peçete düştü.
Evet, bu oyunu
Evet arkadaşlar, bugün başka yeni bir challenge'a geçeceğiz şimdi.
Evet.
kim kazandı? Bu.
Ben.
Kerem kazandı.
Tamam.
Şu anda 1-0 öndeyim.
Kerem.
3-0 bile yapabilirim.
Eğer son anda yırtılmasaydı kesin ben kazanacaktım.
Bu arada benimki de yırtılmaya çok yakındı arkadaşlar.
Kerem şu an birinci turu kazandığı için bir puan aldı. Eğer 3 turda en fazla puan alan kazanıyor.
Tamam.
Bir sonraki challenge'a geçelim.
Şunu söyle.
Tamam.
Evet.
Geçelim.
Arkadaşlar şimdi de gözü kapalı resim çizme challenge yapıyoruz.
Çiz kazan yapıyoruz.
Evet.
Defterlerimize çiziyoruz her zamanki gibi.
Evet.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Bu yarışı kazanan bir puan alacak. Bir önceki bölümdeki gibi.
Kaç tur yapacağız demiştik anne?
3.
3 tur.
3.
Hı hı.
Tamam. Hayır.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an şimdi çizmeye başlayacağız. Annem söyleyecek, bize yapacağız, çizeceğiz.
Ne çizeceğiz anne?
Şimdi söylüyorum. Hazır mısınız?
Evet. Hadi. Umarım güzel çizer.
Çok zor.
Sonbahar ağacı istiyorum. Ağaç. Hadi.
Şey yapraklı yaptığımız.
Yapraksız.
Ha normal tamam.
Hadi.
Ama sonbahar ağacı.
En güzel kim yapıyor? En çok kim benzetiyor?
Hayır anne, hayır önde indiriyoruz, tamam mı? Sonra gözümü kapatıyoruz.
Tamam. Bakalım kim
Hadi.
Ben bitirdim.
çizecek.
Ben hiç şey yapmadım ya.
Bitirdin mi?
Evet.
Sonbahar ağacı dedim Eymen.
Benim nasıl yani sonbahar?
Sonbahar ağacını cidden nasıl yapacağız anne?
Normal çizim ben yani.
Tamam, normal ağaç yapın.
Hayır, sonbahar ağacı nasıl olacak?
Yapraksız böyle dallar falan var ya hani sadece.
Anne gözümüz kapalı çiziyor.
Yapamam ki.
<laughs> Olsun, biraz zorlayalım dedik.
Çok zor olurdu yani.
Ben şöyle böyle sincapların böyle yuva yaptığı gibi bir şey yaptım.
Hadi bitir.
İnşallah tam gövdeye denk gelmiştir. Benim bitti vallahi. Umarım güzel çizerim.
Benimki de bitmiştir.
Peki açın.
Vallahi benzemiş benimki.
Oh, denk getirmişim.
Benimki benzemiş ha.
Yani ağaç olarak dersek en çok sence Kerem?
Eymen.
Eymen'in, evet.
Ya şuralar bak.
Aynen.
Bak. Bak arkadaşlar. Şurası da şöyle olsaydı daha güzel olabilirdi.
Evet.
Evet, tamam. Bir puan. Resimde bir puan.
Çarpı.
Yok, tip.
Aç artık.
Sana çarpı, evet. İkinci resme geçelim.
Evet şimdi.
Güzel kapatın Kerem. Evet, aşağıyı da. Süper. Söylüyorum.
Söyle.
Araba çizmenizi istiyorum. Araba.
Oh.
Hadi başla. Bakalım kim çizecek. Güzel yapıp önce bitiren her zaman avantajlıdır.
Nerede çizgi ya?
Bakalım.
Can ne yaptığımı bilmiyorum ya.
Devam et. Yapacak bir şey yok. Hadi.
Ben daha bir şey yapamayacağım şu an. Unuttum yeri. Şurası olur, şurası mı? Neyse, bilmiyorum. Bitti.
Bitti mi?
Ondan say. Sıfıra kadar.
Tamam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
9, 8, 6, 5, 4, 3.
Bitti.
Tamam.
<laughs>
Açabilir miyim?
Aç.
Bakacağım.
Bakın bakalım.
Bu ne?
Hayır.
Ama benimki benzemiş ya.
Benimki de benzemişti aslında.
Baba bakacağım.
Senin tekeri başka bir yerde.
Teker kopmuş.
Ya.
Evet.
Senin teker... <laughs> Yani hangisini seçeceğime karar
Benim tekerim içeride.
Tamam.
veremedim. Bence siz karar verin.
Bakacağım.
Bence ben ya.
Ben de.
O zaman ne yapalım?
Bakacağım.
Ne diyelim?
Bilmem. Bence berabereyiz.
Ben sizce
Berabere misiniz?
Bence de.
arkadaşlar. Gözüm kapalı olduğu için yapamıyorum arkadaşlar.
Bence de
Tamam, o zaman devam.
beraber.
Bir de sen Kerem'in kalemi.
Evet şimdi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunu, evet, şimdi bunu çizmenizi
Gamepad mi çizeceğiz?
Harbi.
istiyorum.
Yani bence çok zor.
Çok zor. Ben tuşlarını çizmeyeceğim. Çizersem daha kötü olacak.
Çizmeye çalışalım.
Harbi.
Çizersem daha karışık ve kötü olacak.
Evet, bunu çizeceğiz.
Başlayalım mı?
Başlayın bakalım. Kapatın gözleri. Hadi bakalım görelim.
Ben önce dışını yapacağım her zamanki gibi. Umarım güzel oluyordur. Eşit olmadı.
Hadi devam. Eymen bitti diyecek şimdi.
Zaten. Çok da abartmadım ve kesinlikle çok kötü oldu.
Şuraya şöyle.
Yani alt üstü bir iki tuştan yaptım yani. Şu an sizi görün.
Benim bitti.
Tamam açayım.
Aç. Bakın bakayım eserlerinize. <laughs>
Benimki çok kötü değil bence arkadaşlar.
Bence de Kerem diyorum ben.
Ya ama baktın mı?
Ben nasıl bakayım?
Ama yani hepsi içeridedir ya.
Ben Kerem diyorum. Bütün tuşlar içeride en azından.
Kerem abi.
Evet.
Evet.
Sen ters çizmişsin.
Daha orantılı.
Tamam. Kaç kaç oldu?
Ters çevirdim.
1-1.
Tamam.
Bana niye artı verdin?
Artı vermedin.
Şimdi üçüncü tur mu yapıyoruz? Evet. Üçüncü tur.
Alamadım.
Evet arkadaşlar, annem bir tane değişik bir fincan getirdi.
Üçüncü.
Bu üçüncü turumuz, kazanan direkt alıyor.
Evet.
Direkt.
Bunu çizmenizi istiyorum.
Şu anda 1-1 beraber olduğu için bir uzatma turu yapıyoruz arkadaşlar.
Zor. Zor ama bence yapabileceğiz.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Gözler kapansın.
Ben vallahi
Alt tarafı kapatın, görmeyin ha. <laughs> Tamam.
Görüyoruz.
Hadi bakalım.
kalemim nerede?
Kim çizecek?
Kalemim nerede?
Orada orada.
Başlıyorum.
Hadi başla.
Hemen başlatma.
Başladı bile.
Ya.
Hadi bakalım.
Bitti mi?
Çok kötü yaptım annem. <laughs> Gerekiliyordu ya.
Nasıl yapsam ya?
Ya kesinlikle hiçbir yer
Yorum yok.
Bir dakika.
uymadı bile.
Yorum yok.
Keşke bunu yapabildim görebilsem.
Ne yapsam ya? Ben niye bekliyorum? Hadi.
10, 10, 9, 8, 7, 6,
İçinde su var mıydı? İçinde su.
Hayır hayır yok.
5, 4, 3, 2, 1. Bırak, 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 bırak.
Tamam aç Eymen aç.
Olmuş.
Açtı bile. Eymen çok iyi çizmiş.
Eymen.
İnanamıyorum.
Gözü açık böyle çizemez belki.
Kerem bu ne? Parçalanmış bir bardak gibi.
Ama şunu bak, şurayla şurayı bunları birleştirseydim gerçekten güzel bir bardak ortaya çıkarmış.
Aynen güzel olur.
Bu ne?
Bak şunun aynısını şuraya yapayım şimdi arkadaşlar.
Yap.
Şöyle. Bak şöyle değil mi?
Evet. Evet.
Bunu yaptık. Sonra bunu da şunu şöyle denk getirelim. Şu çizgide baksanıza güzel bardak çıkıyor ama denk getirememişim.
Evet. Aynen öyle.
Benimki nasıl olmuş?
Seninki de gözü kapalı iyi yani iyi çizmişsin.
Evet.
Şimdi kim?
Ben kazandım.
Tura Eymen kazandı.
Bu turu da Eymen kazandı.
1-1.
Evet arkadaşlar.
Bir önceki turla birlikte, yani peçete turuyla birlikte 1-1 oldu. Bir sonraki challenge'a geçelim arkadaşlar.
Tamam hadi geçelim.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, 3. challenge'ımıza geçtik. Şimdi de challenge'ımız neydi?
Neydi Kerem?
Neydi ya? Her şeydi.
Dokun bil. Dokun bil challenge.
Evet, gözü kapalı dokunup bileceğiz ama ne olduğunu bilmeyeceğiz. Bacağımı vurdum ya.
Acaba neyler gelecek acaba ya?
Dokunarak bilmeye çalışacaksınız ama gözleriniz kapalı.
Ne gelecek?
Benim normalde de gözüm kapalı vuruyor.
Tamam.
Ne gelebilir?
Şimdi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Evet. Uf.
Evet çocuklar geldi, ne olduğunu bulun bakalım. Masada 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 elinle bul.
Nerede şu an? Nerede? Direkt önümde.
Elinle bul.
Mum bu.
Pamuk, pamuk, pamuk mu?
Mum.
Tamam doğru.
Pamuk.
Bu mum.
Doğru devam. Tamam ikiniz de doğru.
Doğru mu?
Evet.
Açayım mı?
Açabilirsin. Devam edeceğiz. İkinci nesnemizi getireceğiz.
Yumuşacık.
Evet şimdi nesneleri koyuyorum.
Koydun mu?
Tamam mı?
Geldi mi?
Bekle. Uzat elini.
Ne?
Bu kivi.
Soğan. Bu şey dışından anladım bunu.
Kivi. Kivi bu.
<laughs> Doğru
Kivi.
Bir de şuradan anladım.
doğru. Doğru.
Kivi.
Doğru değil mi?
Bunu yiyelim.
Evet. Tamam.
Isırayım mı?
Yok anneciğim şimdi değil. Daha sonra.
Tamam.
Çok tüylü.
Şimdi yeni bir nesneye geçiyoruz.
Dokunayım.
Ben bilmiyorum.
Evet.
Evet getirdim. Ne olduğunu bulun.
Getirdim. Şu an önümüzde mi?
Hı hı.
Şurada bir
Evet.
Al.
yerlerde mi?
Evet. Ne olduğunu bilin.
Tamam. Bu bir şey ya. Bu ne?
Bu ananas.
Üzüm bu. Üzüm bu.
Ananas.
Bu üzüm.
Ananas.
Ama siz hepsini biliyorsunuz ya.
Taneciklerinden anladım bu üzüm.
Nasıl olacak?
Bilmiyorum.
Yani biz 3 tur yaptık ya. Bence biz bunu 10'a tamamlayalım.
Ona mı?
Evet 10'a.
Ya bence çok biliyorsun. Acaba tadarak bilmeye mi geçsek?
Olur mu ya?
5 tane bundan yapalım. 5 tane ondan yaparız.
Hmm, bilemedim şimdi yani.
Tadarak bulmak olur mu? Tam tadarak bulmak daha eğlenceli. Ama benim tek bir düşmanım var. O da ketçap. Ketçapı hiç sevmiyorum. Umarım ketçap gelmez.
Kusuyor yiyince. Bana fark etmez. Yeter ki çok sos gelmesin.
Kim konuş? Tamam.
Evet.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi siz sürekli bildiğiniz için ben kızların oyuncaklarından seçtim.
Evet. Hiç yer oynamıyoruz genelde.
Onları bilemeyeceğinizi düşündüm ama onları isimleriyle bileceksiniz, tamam mı?
Nerede anne?
Bekle, vereceğim şimdi.
Getir, buraya koyacağım. Bak benimkini de alma ha bak.
Bekle.
Alma.
İkinize de verdim. Evet.
Tamam. Bu dur, emin olmak istiyorum.
Anna bu, Anna bu.
Emin olacağım bekle.
Bu Anna.
Hayır.
Tişörtü falan böyle.
Bekle.
Elsa.
Hayır dediği için, yani hayır dediği için Elsa'ya çevirdin.
İlk cevap Anna'yı kabul ediyoruz.
Anna'yı alıyoruz, kabul ediyoruz. Anna dediğini kabul ediyoruz. Anna değil, Elsa'ydı o. Evet Eymen.
Bu Elsa.
Hayır.
Elsa bebek. Ya ama ya çok zor.
<laughs> Aç gözünü, hayır. Yaşasın.
Ya herhangi bir bebek ama.
<laughs> Barbie.
Ama yine berabere kaldık.
Barbie bebek.
Şu an hiçbir şey göremiyorum.
Barbie bebek. Barbie bebekti.
Yine berabere kaldık.
Tamam. Son bir tur daha kızların oyuncaklarından vereceğim.
Yoksa berabere.
Evet, artık öyle sayacağız.
50 euro 25 25.
Bilemeyeceğim artık.
Bu turda ikimiz birlikte bilemedik. Diğer üç turda da ikimiz birlikte bilmiştik.
3 mü? 1.
Diğer üç tur daha yaptık şimdi ya.
Şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, diğer listeye geçelim.
Evet, şimdi tekrar geliyor.
Evet, geliyor eşyalarımız. Çok heyecanlıyım.
Geldi mi? Bu ne ya?
Geldi, hadi.
Bu ne?
Tamam. Bu tavuk.
Lela, Lela.
Tavuk. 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 Tavuk.
Sen tavuk dedin, sen?
Lela.
Lela, <laughs> Lela ne ya?
Açıyorum.
Lela karakter var ya, oyuncak bebek işte.
Lela ne?
Ne?
Oyuncak bebek işte.
Öyle bir karakter yok.
Ne?
Anne var. Tam işte
Kızlar söylesin.
Dur dur dur, bu değil, o değil.
oyuncak bebek o zaman.
Lala.
Dur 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 dur. Ben bu o
Lala.
Hayır.
değil. Lila mıydı?
Eymen sen ona tavuk dedin.
O. Hayır değil değil. Ama tavuk iyi oyuncak da vardı.
<laughs> Leli, Leli.
Ay, ama
Lili.
Lily.
benimki yakın.
Kerem ikimizinki de aynı.
Aynı mı?
Aynıydı, evet.
Hep ben mi kazandım şimdi peki?
Aç. Aynı ikisininki de.
Yani sen aslında doğru tahmin ettin ama ismini yanlış
Ama
Ben de
söyledin.
Lela da diyorlar, Leli de diyorlar.
sonradan. Ama
Şimdi tavuğu getir oradan Erva. Tavuğu getirsene.
Kesinlikle arasında kesinlikle arkadaşlar
Sandığın altından getir.
tavuk da var.
Leli ile o tavuk arasında kesinlikle bir fark yok.
Tavuk.
Kesinlikle.
Getir tavuğu.
Ben bak.
Kesinlikle doğru cevap verdim.
Neden öyle dedim sana?
Getir tavuğu.
Değil mi? Bak. Şunun kafasını bu sandım.
Bununla. Bak benziyorlar mı Eymen?
Kesinlikle.
<laughs> Şimdi Kerem doğru tahmin etti ama ismini yanlış söylediği için Kerem'i geçerli sayıyoruz cevabını.
O zaman kazandım mı?
Aa, bitti mi? 3, 2, 1 mi oldu?
Hayır hayır. Bu evet 5 bitti.
Yes! Yes, kazandım.
3-2. Ama bir tur daha var.
Kazandım.
Bir yarış daha var.
O üçüncü yarışımızdı bu.
Bir var ya. O tadı bir.
Yok, onu sonra biz bunları bilemezseniz onu oynarız demiştik.
Evet.
Tebrik ederiz Kerem.
Arkadaşlar.
50 euroyu Kerem kazandı.
Dop, dop.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bir kamera adam dansı.
Şuna.
Ben neden bu kadar çok yeniliyorum? Penaltı videosunu da izlemişsinizdir herhalde.
Şibidi dop dop. <laughs>
Stop stop. Yes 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 yes.
Arkadaşlar, penaltı videosunu da izlemişsinizdir herhalde. Ben onda da kaybetmiştim.
Evet.
Ama cezayı birlikte paylaşmıştık.
Ha, doğru fikir. Bak doğru söylüyor.
Ceza mı var?
Ama Eymen ceza yiyen sendin o. <laughs> Yani
Yani kendime cevap mı vermiş oldum şu an?
aynen. Sen şimdi zaten o gün cezalı olan sendin. Eymen, Kerem'le Ömer senin cezana ortak oldular.
Ceza mı var?
Eymen diyor ki ödülü de ortak olabilir Kerem benimle diyor.
Ama babam yapmıştı.
Nerede ödül?
Niye?
Gel Erva'cığım alabilir miyim ödülü? Ver anneciğim. Evet. Paylaşıyor musun Kerem'cim abinle?
Ama tamam.
<laughs> Paylaşıyor musun?
Tamam paylaş.
Ortadan yırtıldı.
Yeteneğimle kazandım ama. Hadi biz sana kıyak olsun.
Ama şimdi isteyerek vermen lazım.
Dur bir
Tamam.
Kesinlikle parayı ceplemedim.
düşünüyorum.
Cebine attı parayı. Tamam hadi bakalım. Kapanış yapalım.
Evet arkadaşlar.
Onu açıklamada gözükür arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Alın.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşçakalın.